Madem her şey, bir dakika bir dakika Derya bana flambeli yemeğe bahsettim.
Taner bittik, aç kaldık. Tan Ay.
Flambeli yemek nasıldır? Madem bu kadar mutfak bilgin var, flambeli yemekten bahset bana.
Gel yanından ayrılalım, gel yanından ayrılalım.
Taner'cim yanlış da olmuş.
Sen.
Flambeli yemek nedir biliyor musun? Flambeli yemek yemeğe alevli alkol alkolle karıştırıp şarap şarapla mesela tavuk sote yapıyorsun, alevli yemek yapıyorsun.
Taner. Taner hadi aç kalacağız hadi ya. Oo.
Şarabı döküyorsun yani içine yemek yaparken tavuk ve e,
Ya şu an şaraplı maraplı yemek yok. O yüzden
Kimse şarap
alevler
flambeli muhabbetini
yemiyor.
ve alev havalanıyor, anladın mı?
yapıyorsun.
Buna flambeli yemek.
Ha bir dakika dur dur. Geçen gün tencereyi ateşe verdiğinde flambeli mi yapıyordun sen?
Evet.
Yaktığında hani tencereyi.
Ha yaktın bütün bütün odayı yakıyordun.
Günaydın. İşte o flambeli yemektir.
Ha sen bir daha
Burada flam
Bir flam bir flambeli
flambeli yapma.
şarap mı var burada?
yemek yaptık. Maşallah herkes ağzını açtı. Yok bilmem şey.
Sen yiyebildin mi o yaptığın yemekten peki?
Bir daha bir daha sakın flambeli falan yapma. Bir tane tenceremiz
Kardeş ben
Ay verdiniz mi?
vardı, onun da başını yedin.
ya ben flambeli mam
Ya elleri bile pislik içinde Ebru ya.
ben flambeli mambeli yapmadım. Ben o gün yağmurla yağ karıştı, ondan alevlendi, anladın mı?
Tabakların içine yani.
Ya al o zaman, çok biliyorsan sen yap ya taçmin.
Ne yapıyorsun
Tamam tamam Ebru
Çok
Taner ya?
yapacak.
biliyorsan sen yap kardeşim.
Ebru yapıyor.
Elleri yok bilmem şey.
Yapıyor zaten Ebru.
yüz derece ateşte kızaracak bu ya. one hundred degree. You saying me like.